Ha bu hallara koyan. Ay be aya geldim sana sevda ge <laughs> geldim Rize'den İstanbul'a. Çok kötü ya. Nice hücum muci gitme güce hücum naz. Başlıyor mu? Şimdi götüne ben. Çıkartayım mı bunu topuğuna? Sıkayım mı götüne? Çık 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 çık. Tam gibi üçgen. Abi sen nesin? Nesin? Bok musun? Beni zorla yaptırma gerizekalı. Ne yazmışlar? Evet, bokum ben. Bence de. Evet. Hayır. Arkadaşlar yirmi dört saat boyunca yirmi dört saat dedik de yirmi dört süre. Evet, hadi gelin. Canlarım. Ha, hadi. Oh be, geldik. Oh. Dünya varmış. Dur bir ışığını açayım ben şunu. Hı. Evet. Ne haber? Gel seni çekeyim. Pis. Kara kedi geleceğine aramız. Seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz artık. Zalar gitti gideli, günün en güzeli sen güzeliz gideli. Olsun versin seveni çok, önüme geçmeye versin ateş. Ah. Pişt. Kara kedi. Lan bu da duymuyor ya. Kızlar mısın? Bu uyuyor uyuyor. Kız. Pişt, pişt, pişt. Bak şimdi orada karşıya bakıyor salak ya. Lan kim öyle bir gerizekalı. Tam da görmüşken sen kalbime. Sonra yine söylüyorum. Videoma kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Abi sen nesin? Pist, pist. O zaman kedi diye. Kediler ne yapıyordu? Miyav mu? Miyav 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 miyav. Miyav miyav miyav. Ne diyorum ben? Ben de bilmiyorum ne dediğimi. Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. Hav hi hav hi hav hi. O mu? <laughs> Ne diyorum ben? Hav miyav. Ya ben bu hayvanların dilini bir öğrensem. Pisi pisi. Pis, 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 pis. Duymuyorlar bunlar. Selamünaleyküm abi. Ben gene duymuyor.
Kız. Kız açma. Lan duymuyor bunlar, duymuyor. Tam da görmüşken sen kalbime düşmüşsün. Hey, tam da görmüştüm. Arkadaşlar siz kedileri görüyor musunuz? Aradı da. Ay düşürmeyeyim buradan telefonu kız. Vallahi elimden kaydı mı bittim ben. Sıçtık. Tam da görmüşken sen kalbime düşmüşsün. Tam da görmüş düştüm ne? Kalbime düşmüş. Dediler aradı aradı ben karalı kapalı. Ay kaymasın bu elimden telefon. Şuraya, ay burada boklar var. Bok. Dur bir. İçeri girdim. Aa, kanam. Ay şimdi kapıyı açık bıraktım. Ay donuyorum diyecek annem de. Şimdi hemen koyayım şunu. Evet. Kapatalım ki anam görmesin. Tam da bir görmüşken sen kalbime düşmüşsün. Tam da görmüşsün. Bakıyor musunuz? Şarkımı nasıl buldunuz? Güzel mi? Beğenmedin mi? Beğenmediysen bunu sokarım sana. <laughs> Kediye bunu yaptım. Allah bismillah. Bakıyor lan. Bakıyor lan. Sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık sıçtık. Lan ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Tırmalayacak mı beni? Sakın sakın abla. Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Lan orada da erkek var. Orada da bir erkek var vallahi. Eşek kadar boyuyla sıçarız. Hmm. Sıçtık. Lan sıcak da. Tam da bir görmüşken sen kalbime düşmüşsün. Tam da görmüş şu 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 şu. Lan bana ne ya, ben YouTuber'ım. YouTuber'lar hem istediğini yapar. Evet ben cesur, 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 cesur bir YouTuber'ım. Ve her istediğimi yaparım. Evet koyalım. Ve evet. Tam da bir görmüşken sen kalbime düşmüşsün. Ne bakıyorsun? Bu anlamıyor ki benim dilimden. Anlamıyor, anlamıyor. Ne bakıyorsun kızım? Sen ne anlatıyorsun babala, gözünü seveyim bari. Ay şu bebeğe bak. Nefret ederim ben bebeklerden. Gerçekten de nefret ederim ben bebeklerden. Sadece dışarıda sevmiş gibi yaparım ama bir kardeşim olsaydı çok kötü olurdu yani. Tamam ben de bebektim. Bebeklerden nefret ediyorum yine.
Tam da bir görmüşken sen kalbime düşmüş. Yine tam beni yarmış düşüne kalbime düşmüş. Dediler aradı aradı kapalı. Uçmasın bu telefon da. Ay, biraz yavaş. Kapandı mı? Kapanmamış. Evet. Ne güzel kapanmamış. Yüze kadar süre var. Ay oh. Şunu çektiler. Hem çocuk Arap mı çingene mi ne? Uy, nefret ederim bebeklerden. Hmm. Nefret ediyorum ben bebeklerden, gerçekten de öyle. Abi bunlar da bir gitse de bir videomu çeker. Kış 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 kış. Video çekiyorum. Yani. Videomu siz katılmamalısınız. Sizin de çünkü bir hesabınız olacak. Benim hesabım var çünkü. Pişkinko. Bu pitbull mu ne? Şöyle pitbull'a doğru çevireyim ben size. Ama göremezsiniz. Aradı aradı. Ka ka. Oo, otuz al. otuz olmuş. Pitbull mu bu? Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ben anlamıyorum ama pitbull mu bu, siz yorumlara yazın. Yorum yazmıyorsunuz ki siz. Hmm, işte pisi pisi. Pis. Ha? Baktın yani. Ay bu da bir kara kedi girici. Sıçtık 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 sıçtık. Yaptık mı? Aya sıçtık. Sıçtık sıçtık. <laughs> Gene oturdu. Vallahi bir kara kediye. Yaparsan sıçtın demektir. Tırmanıyorlar bir de onlar yani. Neyse. Bak kara kedi. Hem şarkım var ne güzel. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen güzeliz. Ben, ben de bağırarak söylüyorum yani. Mahalle duysun. Ama bana ne lan? Buraya Fatma geldiğinden hemen kaçacağım. Çünkü sıçtık demektir. Videoma onun girmesini istemiyorum çünkü iğrenç bir hali var. Tamam, o da YouTuber ama iğrenç bir hali var. Gerçekten. Bir de bir abone. Ay bir abone diyorum. Bir video var. Bir video mu? Ha, bir abone on iki video. Evet. Tam bir görmüşken sen kalbime düşmüşsün. Jenny kokuşkeko. What the fuck?
Tam da bir görmüşken sen kalbime düş... Aman süreye bakmayayım, ne var? Bana ne süreden? Kapanırsa kapansın. Umurumda değil. Ben tam da bir görmüşken sen kalbim... Arkadaşlar. Em, hadi harbi şarkısını söylüyoruz. Tam da bir görmüşken sen kalbime düşmüşsün. Tam ama abone olacaksın ha. Ya da ara. Ka ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 dolu kalbim yara başa sa Ama orada bir adam var ya. Neyse bu kadar. Kapatalım, ben de üşümeye başladım. Yağmur mu yağıyor lan? Hadi. Sıçtık yağmur yağarsa. Ben böyleyim hem de oldu. Bir de kilotlu çorap bile yok ayağımda. Bakın. Böyle. Hadi be. I just gummy bird and a gummy bird, gummy bird. Benim bir tane Belinay diye bir arkadaşım var. Çok güzel. Yani ikimiz de profesör gibi dans ediyoruz. Öğretmen de yetenekli kızlar yazmıştı bize. En sevdiğimiz danstı. Hey ladies, Capital, this one taştık and şarkı bilense, şıkı orada. Şarkının adı Hey Ladies Capital'dı galiba. Burada ben İngilizce konusunda çok iyiyim. Böyle. What the fuck? Blip, blip, blip. What the fuck? Blip. Bu arada what the fuck'ın Türkçesi piç kurusu demek. Aman o gerizekalı kızı duymasın da sıçtık yoksa. Eğer çıkayım mı buraya topukluları? Yok ya, başıma bela alırım. <laughs> Perihan teyze. Perihan teyze. <laughs> Bak şimdi şimdi böyle yaptım ya. O sırada ben Perihan teyze. Perihan teyze. O sırada Perihan teyze. Efendim Betüş'cüğüm. Perihan teyze yardımına ihtiyacım var. Ne oldu Betüş'cüğüm? <laughs> O sırada Eda'nın çağırması. Perihan teyze. Perihan teyze. Efendim tatlışko. <laughs> Yeah. Ben Yavuz'la evlenebilir miyim? Evlenebilirsin Cimko. <laughs> Hadi gelin. Benim videomda ne yaptı, ne yapmamanızı söyleyeceğim. Bir. Çok yorum yazmamak. Ancak iki üç yorum yazmak. bir, iki, üç. dört de olabilir. Ancak dört yorum yazmak. dördün üstüne geçmemek. iki. Kötü kötü küfürler yazmamak. üç. Kanalıma abone olmanız. dört. Benimle alay etmemelisiniz. dört kural var. Ama diğer videomda belki altı kural var. Ya da on kural var. Eğer bu kuralları çiğnerseniz size, siz YouTuber olduğunuzda bütün videolarınıza sik, piç, öl, manyak, bitch, what the fuck, bu. Ondan sonra bu, bu, bu. Her şeyi yaparım. Hı hı. Oh, onları yaparım. Eğer kanalıma abone olursanız sıkıntı değil. Ama bunu yaparsanız sıkıntı var sizde demektir. Ve ben de sizin o videolarınıza sik, piç, miç, miç, piç, piç, puk yazarım. Böyle. Anlaşıldıysa dört kural var. Bunları beyninize tutun. Ve ya da bir kağıda yazın. Eğer yazmazsınız sizin o YouTuber'lığınızı silerim, ele geçiririm. Valla. Valla. Valla ama. Vallahi ele geçiririm. Eğer iyi yapıyorsunuz, bana iyi şeyler yazıyorsunuz. Ve beşinci kural. İyi şeyler yazmanız. Kötü şeyler istemiyorum. İstemiyorum kötü şeyler. Kötü şeyler yazarsanız budur. Sonu budur. Az önceki dediğim gibi sik, miç, piç, puk falan bir şeyler yazarım. Hiç acımam YouTuber olduğunuza. Ha, değil. Mesela diyorum ki benim en sevdiğim YouTuber diyelim Gamze Kartal. Evet. Bir de Ceren Yıldız Uzun Makarna. Onlar benim en sevdiğim şeyler. En sevdiğim YouTuber'lar onlar. Eğer bana kötü bir şey yazarsalar ben de onlara kötü bir şeyler yazarım. Eğer o benim canımı yakarsa, onlar benim canımı yakarsalar ben de onların canını yakarım.